Merhaba arkadaşlar. Bugün karşınıza biraz böyle dağınık çıkıyorum, kusura bakmayın. Şimdi ben size çok güzel bir tarif vermek istiyorum. Cildi müthiş geren bir tarif. Şimdi bunun için ben kürümü önceden hazırladım aslında ama size de göstermek istiyorum. Redoxon C. Bunu eczanelerden alabilirsiniz. Evigen ampul ve A vitamini. Bunların üçünü güzelce karıştırıp cildimize sürüyoruz. Ee, sürdükten sonra şöyle ben size göstereyim. Şu şekilde karıştırıyoruz. İçindeki kırmızılar A vitamini. Onları delerek içine patlatıyorum. Sonra üçünü bir güzel karıştırıp cildime güzelce yediriyorum. Ben videoyu çekmeden önce sürmüştüm. Sonra arkadaşlar derma roller sıfır elli milimlik bir derma rollerla bunu bu şekilde cildimizde gözenekler açarak yukarı doğru hareketlerle bu şekilde sorunlu bölgelerimiz olsun, tüm cildimiz olsun uyguluyoruz. Hatta biraz şöyle dudaklarımıza da uygulayalım ki dolgunlaşsın. Evet, yeterli. Şimdi bunu en az iki saat cildimizde bekleteceğiz. En az iki saat, isterseniz e, sabaha kadar da durabilir. Cildimize inanılmaz geliyor arkadaşlar. Gerçekten kırışıklıkları da gideriyor. Müthiş bir kür. Haftada iki gün yapmanızı tavsiye ederim. Ürünler eczaneden alabileceğiniz, çok uygun fiyata alabileceğiniz ürünler. Beğenip abone olup abone olup beğenmeyi unutmayı unutmuyoruz. Teşekkür ederim.